Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine karşınızda böyle e, sağdan sola upuzun kocaman bir malzeme e, listesi, tencereler, döküm tavalar ve tabii ki de onun karşılığında muhteşem bir yemekle karşınızdayım. Bugün ne mi yapacağız? Böyle ismi çok afilli ama cismi de isminin yanında hafif kalmayan bir yemek yapacağız. Ne yapacağız? Kremi orzo yatağında kaponatalı dana bonfile. Bu yemek İtalyan mutfağının Akdeniz esintilerini taşıyan, lezzetli mi lezzetli, muhteşem görüntülü, çok lezzetli, güzel aromaları içinde barındıran bir yemek. Hemen e, yemeğe geçmeden önce hem yemek hakkında biraz bilgi vermek istiyorum hem de ismini açmak istiyorum. Şimdi caponata, önce caponata ile başlayayım. Caponata nedir? Caponata dedik ya, İtalyan bir yemeği yapıyoruz. Sicilya'nın Sicilya bölgesinde çok tercih edilen ve Akdeniz sebzelerinin kullanılarak yapıldığı çok güzel bir yemek. Nedir bunun? Tabii ki de başrol oyuncuları önümde gördüklerinizden bir tanesi. Evet, İtalyanlar dediğin zaman ya patlıcan, sarımsak, fesleğen, kök sebzelerin bazıları içine girer. Evet, bunlarla güzel bir caponata yapacağız. Şimdi e, creamy orzo dediğimde orzo e, ufak ufak çok ufak taneli makarnalar demek. İşte bu arpa şehriye olabilir, çok ince taneli e, makarna olabilir. Bir sanki risotto kıvamında kremalı ama içerisinde tabii ki de değişik de bir etin olduğu bir yatak yapacağız. Ve bir dana bonfile yapacağız. Takoz, yani böyle büyük tane bir dana bonfile. Tabii ki de onu mantolama yöntemiyle de pişirdikten sonra aromalandıracağız. Onun içinde neler kullanacağız? Sarımsak, kekik, taze kekik ve tereyağı ile yapacağız. Şimdi birazcık yemeği açtım. Tabii ki de pişirirken yine anlatmalar yapacağım. Siz de hazırsınız, ben de hazırım. Hadi başlayalım. Evet, kaponatamızı yapmadan önce hemen patlıcanlarımızı küp küp doğrayıp fırına atacağız. Fırınlayacağız. Kızartma yapmayacağız. Daha hafif bir yemek olması için. Fırınlamadan önce de zeytinyağı, tuz ve karabiberle harmanlayacağız. Ve yüz seksen derece fırınımızda on beş yirmi dakika boyunca onun pişmesini sağlayacağız. Burada önemli olan nokta çıtır kıvam alana kadar patlıcanları fırında bekletmemiz. Patlıcanlarımızı fırına verdik. Kaponate'nin diğer kalan malzemeleri için so- soğan, sarımsağımızı, kerevizimizi, kapya biberimizi hepsini çok ufak ufak doğrayarak kavurmaya.
Evet, dikkat ettiyseniz yemeklerimi döküm tencereyle yapacağım. Çünkü döküm tencerede bütün tatların tam oranda karışmasını sağlayacak. Zeytinyağımı döküm tenceremin tabanına döktüm. Hemen soğan ve sarımsaklarımı tavamla alıyorum kavrulması için. Bu sırada kök sebzelerimden bir tanesi olan kerevizim kökleriyle doğrayacağım. Kapyamı doğrayacağım ve pişirmeye devam edeceğim. Soğan ve sarımsağım hafif pembe rengini aldı. Şimdi kereviz ve kapyalarımı tencereme ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Döküm tenceremde kaponatenin sebzeleri pişiyor. Diğer tencerede de kremi orzoyu yapacağım demiştim. Şimdi kremi orzodan önce hemen etlerimi, yani pençete etlerimi kavuracağım. Burada da görmeniz gerekiyor, yağlı yağlı. Onları çok ufak küp küp doğrayacağım. Döküm, ufak bir döküm tenceremde güzelce kavuracağım ve kenara alacağım. Ama dediğim gibi çok ufak küp küp yağlarıyla beraber doğruyorum. Şimdi kaponatemin sebzeleri döküm tenceremin ısısıyla hafif hafif pişiyor ve kerevizle sarımsağın kokusu birbirine geçti. Burada hem renk olarak hem koku olarak çok güzel bir görüntüm var. Pençetalarımı o yağlı kısımlarımdan güzelce kavuracağım. Çıtır çıtır bir tat oluşturacağım. Hemen onları da giriyorum. İnce ince kestiğim parçaların önce yağlı kısımlarını atıyorum. Şöyle bir tabanda tad oluşturuyorum. Hemen pençetalarımı girip hızlı hızlı çıtır çıtır olması için kavurmaya başlıyorum. Evet, pençetalarımıza biraz deniz tuzu, tane karabiber ekleyeceğim ve kavurmaya devam edeceğim. Tane karabiberden öğüttüm. Güzel. Oh. Aromasını da alıyorum. Hemen şöyle. Çıtır çıtır olduktan sonra tenceremden alacağım. Ama o tenceremde yemeğimi yapmaya devam edeceğim. Çünkü pençetanın hem yağlarının hem etinin aroması orada devam ediyor. Genelde dikkat ettiyseniz daha önceki paylaşımlarımda, videolarımda ben bir yemeği aynı tencerenin üzerine devam ediyorum. Yıkamıyorum. Çünkü bütün tatların birbirine geçmesi benim için çok önemli. Yaklaşık olarak iki dakika kavurmamız yetecek. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Biraz daha çıtır olmasını bekliyorum yağlarının. Hemen bu sırada kaponatenin devam ediyorum. Ne yapacağım? Yaklaşık olarak bir yemek kaşığı kadar salçamı koydum. İki tane domatesin püresini ekliyorum.
Şöyle bir onu yayaraktan karıştırıyorum. Oh, mis gibi kokuyor. Tam İtalyan mutfağının yemeği. İçinde sebzeleri, domatesi ama neleri eksik kaldı? İtalya dedik mi zeytin. E, zeytinyağını koyduk. Evet, içinde küp küp doğrayacağımız yeşil zeytinler de ekleyeceğiz kaponateye. Şimdi salçanın biraz kendine gelmesini bekliyorum. Genelde domates kullandığımız veya domates salçası kullandığınız yemeklerdeki asit dengesine ne diyoruz? Bütün yemeklerin yağ, asit ve tuz dengesi çok önemli. Çünkü o sırada bütün lezzetlerin patlamasını sağlıyoruz. Biz bu yemekte de şekeri vererek domatesin asidini alacağız. Ama şeker yerine bal kullanacağız. Bunu unutmuyoruz. Pençetalarımız hem kendisi hem yağları çıtır çıtır oldu. Şimdi tabağıma alıyorum. Of, o kadar güzel kokuyor ki o kendi pençeta bölgesinde, kaburganın üzerinde, göbek bölgesinde ki hem eti hem yağı çok lezzetlidir. Özellikle de dediğim gibi yağlı düvelerimizden çıkan etimiz. Bu yemeğimizin sır noktalarından bir tanesi. Şimdi bunları kenara alacağım. Daha sonra kullanmak üzere. Ama tenceremde kalan o etimin aroması, yağımın aroması duruyor. Ben onu kullanacağım. Ne yapacağız? O creamy orzo, yani arpa şehriye, kremalı arpa şehriyemizde o tatları içinde barındıracağız. Şimdi bunu, etimizi kenara alıyoruz. Patlıcanlarımız fırında ve kaponatenin de alt zemini hazır. Şimdi sıra geldi kaponatenin yemeğimizdeki asit dengemizi sağlayacak balımızı gireceğiz ve en sonda patlıcanlarımızı fırından alıp devam edeceğiz. Yeşil zeytinlerini de çok aşırı ufak olmayacak şekilde doğruyorum ve içine gireceğiz. Zeytinlerimi ekliyorum. Balımı ekliyorum. Ve balzamik sirke ile kaponatenin sonlamasını yapıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Hepsinin tadı birbirine geçiyor. Son dokunuşlarımızda nelerimiz kaldı? İçerisine taze fesleğeni, maydanozu ve patlıcanlarımızı ekleyip bitireceğiz. Kaponata ile vedalaşıyoruz.
Bir yirmi yirmi beş yirmi dakika önce yüz seksen derecelik fırınımıza attığımız, çıtır çıtır olması için fırınladığımız patlıcanlarımızı fırından aldım. Tam böyle çıtır çıtır kıvamda. Şimdi kaponate'nin tenceresini açıyorum ve patlıcanlarımı içine yolluyorum. Zaten o güzelce olmuştu. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. İçine taze maydanozla fesleğenlerimi doğrayacağım ve altını kapatacağım. Çünkü döküm tenceremin ısısıyla patlıcanlarım zaten hazırdı. Diğer sebzelerim de hazır. Öylece kalmasını istiyorum. Altını kapatıyorum hemen. Fesleğenlerimi ve maydanozlarımı atıp döküm tenceremin kapağını kapatıyorum. Evet, az önce pençetalarımı çıtır kıvama getirdiğim o yağlarının da içinde kavurarak yağını saldığım döküm tencerem duruyor. Tekrar altını yakıyorum. Ee, soğan, sarımsak, ıspanağımı kavuracağım. Evet, hemen soğan ve sarımsaklarımı yağıma ekliyorum. Şimdi o pençetamızın güzel yağlarıyla sarımsak ve kırmızı soğanımız güzelce kavruldu. Rengini aldı. Şimdi arpa şehriyelerimi atıyorum. Yaklaşık olarak bir buçuk bardak, bir bardak kadar. Onu da güzelce kavuracağım. Ve aynı risotto yapar gibi tek tarafa karıştırarak kavuruyorum ki nişastasını salsın. Ardından yavaş yavaş kemik suyumu ilave edeceğim. İlikli kemik suyumu ilave ediyorum. Bolca tuz ve karabiberimi ekliyorum. İnce ince kıydığım ıspanaklarımı da ekliyorum. Sıra geldi daha önce kavurduğumuz pençata etlerimizi içine atmaya. Etlerimizi yolladım. Ve tabii ki de yemeğimize ismini veren creamy orzo, yani kremalı arpa şehriyemizin kremasını da ilave edeceğim ve tenceremin kapağını kapatıp kendini çekmesi için yalnız başına bırakacağım. Altını yarıma alıp tenceremin kapağını kapatacağım. Ondan önce tabii ki de parmesansız bir İtalyan yemeği düşünemiyorum. Güzelce parmesanla da onun tuz ve aroma dengesini sağlayacağım. İnce ince rendeliyorum. Sonradan bitimde de kullanacağım ama tenceremin kapağını kapatırken onun da bütün aromasını vermesini sağlıyorum. Şöyle bir karıştırıp altımı kısıyorum ve tenceremin kapağını Kapatıyorum. Şöyle kalıncana bir bonfilemi aldım. Etimi güzelce, bolca, aşırı derecede yağlayıp tuzluyorum. Bu ne işimize yarayacaktı bizim? Mühürlemede yağ ısı transferini hızlandıracak, tuz da mühürlemede etimizin, gözeneklerimizin kapanmasında, yani dağlama yapmamızda yardımcı olacaktı. Şimdi İtalyan mutfağından çok güzel bir yemek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, elim yanıyor. Şimdi demek ki yeteri kadar kıvamımıza geldi. Etimi olduğu gibi bütün halde döküm tavama bırakıyorum. Duyduk zilin sesini, mühürlememiz başladı. Etim mühürlenirken size çok güzel bir yeni yaptığım bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ee, taze sarımsaklı tereyağı yaptım. Biliyorsunuz bir probiyotik tereyağlarımı çiftlikte üretiyorum. Etin en iyisinde de bunlara ulaşabilirsiniz. Ama daha da lezzetlendirecek taze sarımsağın mevsiminde onları ince ince doğradım. E, probiyotik tereyağımla karıştırdım. Biraz da tuz ekledim. Böylece hem yemeklerinizde hem yemeklerinizin üzerinde kullanabileceğiniz muhteşem bir ürün çıktı. E, benim online etlerimin de satıldığı ve bu tarz çiftlikteki ürünlerimin de satıldığı Etin En iyisinden bu ürünlere de ulaşabilirsiniz. Şimdi mühürlememizi, of, o kadar güzel gözüküyor ki bakar mısınız? Şimdi etimizin iki tarafını da mühürledik. Yanlarını da mühürlüyorum. Evet, etimizde muhteşem bir mühürleme yaptık. Önünü, arkasını, yan taraflarına döndük. Şimdi sıra geldi mantolama işlemimize. Ne anlatmıştım? Çiftliğimde yaptığım probiyotik tereyağını mevsimin taze sarımsaklarıyla birleştirdim. Yemeklerimde mantolamada da kullanabilirsiniz. Muhteşem bir görüntü. Taze kekiklerimi ilave ediyorum. Ve mantolamamı yapıp ürünümü bitireceğim. Geldi sıra en keyifli, en zevkli yerine, tabaklamaya. Creamy Ouzo'muz bakalım ne durumda. Dumanları üzerinde, tam adı üstünde Creamy Ouzo olmuş. Of of of. Şimdi tabağımın yatak olarak risotto kıvamındaki pençeta etlerimizin içinde olduğu. Tabii üzerine hemen biraz rende parmesan yapacağım. Parmesanımı güzelce rendeledim. Tadını versin diye iyice. Şimdi sıra geldi etimize. Etimi bütün olarak koymayacağım. Tabii ki de onu güzelce dilimleyeceğim.
Ay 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 pamuk gibi. Kaponatamızdan da şöyle hafif üstüne ve tabii ki de iki yanımıza güzelce koyuyorum. Evet, videonun başında böyle alabildiğine uzanan bir malzeme tezgahım vardı burada. Rengarenk yeşiller, etler, e, iki tane döküm tencerem, bir tane döküm tavam ve şimdi önümde hepsi gitti, birleşti. Muhteşem aromalarıyla bir araya geldiler. Çok güzel bir tabakta buluştular. Gerçekten de bir sanat eseri gibi bir tabak çıktı. Ee, neler yaptık? Altta çok güzel bir yatak yaptık. Cremoso dediğimiz, yani kremalı, içerisinde pençete etini kullandığımız arpa şehriyeli bir pilav gibi <clears throat> risotto tarzında yaptık. Etimizi az orta şekilde muhteşem bir şekilde mühürledik. Güzel sarımsaklı tereyağımızla mantolamasını yaptık. Ve tabii ki de Sicilya bölgesine uygun patlıcanlı çok güzel de bir yemek yaptık. Şimdi geldi sıra lezzet testimize. Ben etimi özellikle bonfile yaptığımda yüzde üç yağ oranına sahip bir et olduğu için bunu az orta pişirmeyi çok seviyorum. Zaten pamuk gibi oluyor. Hemen alttan kremi ozomdan da alıyorum. Patlıcanlarla beraber domates salçası ve domates suyunun içine koyduğumuz bal o kadar güzel asit ve şeker dengesini sağlamış ki çok lezzetli olmuş. Sizler de, evet, birazcık kolay bir yemek değil, uğraştırıcı bir yemek. Ama gördüğünüz gibi yapıp misafirlerinizin önünüze koyduğunda çok keyif alacağınız, ellerinizle <laughs> yerken de kendinizden geçeceğiniz bu yemeği hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden de hepinize afiyet olsun diliyorum. Görüşmek üzere.